Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama ölürsen seri biter. Yani arkadaşlar online'da yeni video, hemen onu kırmaya başladım. Bonus sandık var, onu alacağım hemen, alak. Değil mi arkadaşlar? Yani hemen geliyorum. Odun kırmaya başladık arkadaşlar, yani ya bunun gideri var. Ama odun kırmamızın en büyük sebeplerden bir tanesiyle Ge- odun mu ver? Hemen buradaki odundan da kırıp şuradaki gördüğüm madene gideceğim. Oğlum! Oğlum diğer YouTuber'lara benzedim. At kafası bence. <laughs> Niye komikim lan? C- ciddi olun lan. Oğlum ciddi olmayın lan. Ciddi olun, ne ciddi olmayın, ne diyorum ben? İyi topladık, hadi gidelim. Oha maşallah. Bu lazım olacak bize. He ben iki üç maden yapıp geliyorum. Siz de gördüğümü görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada neler neler var. Kömür. Oha. Ödüm patladım ki bir mod mu var burada? Aa. Proin. Oha. Arkadaşlar bunu öldürürsem var ya, bana altı setini düşürebilir, öldürmem beş yılımı alacak. Yahu gelme. Başlarım işine. Ben öldürüp geliyorum. Kaç kaç. Video durdurma yerine gideyim. Evet arkadaşlar, neler düşündüğünü görüyorsunuz şimdi. Giriyorum. <laughs> Ayakkabı gördüm. Bir kask, bir tane ayakkabı. Ben iki üç maden yap. Hatta demire geçelim biz, değil mi? İki saniyelik bir taş devirine geçeceğim. Yüzden sizi bekletiyorum biraz. Tamam. Şimdi crafting table'ımızı yaptık. Bitti. Şimdi buradan buradan bunu yap. Bitti. Hemen geçelim arkadaşlar. Yeni şey yapacağım. Ee, demir kazmaya geçmem lazım. Demir kazmaya geçeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle bir yere geldim işte. Böyle bir şey var, böyle geldim. Şimdi ben böyle kazmaya başlayacağım ya da şöyle kazayım. Burayı açalım çünkü buraya bir şeyler yapmayı planlıyorum. Aklımda öyle bir şey var. Kalkan yaptım, görmedi, görmediniz yani. İlk demir set yapar mıyız gibi geldi bana ya. Yok, demir set yapamayacağız bu sefer. Çünkü demir set yapması çok zor. El elmas, elmas, elmas buldum. Oha! Arkadaşlar gerçekten ben koysaydım apacık söylerdim yani gel. Aha de altın demir. Yo!
Ben koysaydım eğer ki bu ben koysam bir yemin içtim hatta buralarda e, elmas çıkması çok zor değil yani. Elmas bulduk ilk bölümden daha. Yani ilk bölüm. İlk bölüm. Yuh, şaşırmıyorum çünkü önceki blokla e, şeylerde de bulmuştuk hatta, hatırlıyorum. Önceki eski işte oh ben direkt elması kazarım ya. Abi elmas bulma yüzde kaç burada? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Elmas bulma e, şeyi şansı kaç? Böyle biyomlara, bunun biyomu vardı, ismini unuttum. Hemen elmas kazmamız, ne elmas kazmamız? Bunu alıp iyi yerlere kullanacağımı düşünüyorum. Kaç tane? Ama yani iki tanecik, başka yok mu? Yani başka yok mu? <laughs> Neyse iki tane. İdarelik elmas kılıç yaparız. Arkadaşlar elmas kılıç yapıyorum. Neyse ben gelişeyim. Ne yapıyorum ben ya? Gelişelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle on dört demir pişirdim. Bayağı az mı? Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar buraları biraz aydınlatalım. Bu arada elmaslarla elmas kılıç yaptık. Tabi arkadaşlar burada demir buldum bu arada. Almadım, ben birlikte alalım. Aldık. Hadi ben buradan gideceğim. Full set olunca gidiyoruz buradan. Ne yapıyorum oğlum ben? Ee, <laughs> sağ kartal kar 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 ko. Ti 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 ti. Bunu koyduk. Altı tane de bunu koyduk şu demir. Oy. Videoda beş dakikadır. Yani video beş dakika ben neler neler yaptım tabii, birazcık sarmasam bunların arka yüzünü gör. <laughs> Ne diyorum ben? Son pantolon kalıyor. Sonra üst kata çık ev yapalım, bitsin bitsin. Oy la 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 la. Bir demir daha mı gördük? Bir demir daha gördük tabii. Yani ben bu kadar demir buldum. Ha bunu da satmam. Bunu gerçek hayatta keşke oyun gerçekçi gibi olsaydı böyle. Değil mi? Siz e, bunu aldığınız yere atıyorsunuz. Bura, e, evinize geliyor. Böyle çok güzel oldu. Ben alırdım elmas kılıcı, atardım yere. Bakın aha evin kapının önünde. Uçardım. <laughs> Yani uç yani. Evet arkadaşlar birisi beni aradığı için evet. Neyse arkadaşlar oraya boş verin. Full netherite ne ne netherite o.
Full elmas seti. Hemen yukarıya çıkayım, çok çok aşağı indim. Bunları alacağım artık, yeter. Yeter, hadi hadi bülbüle. Bakayım bunlar tırt. Bu aa, haritayı açmadık, dur bir dakika. Şu an ben böyle bir yerdeymişim. Hmm, böyle gelsem böyle. Şu an biz suyun altına çıkacağız. Şöyle gelsem. Öyle. Böyle bir yerden çıkacakmışsınız ama. Neyse arkadaşlar, ben burada birazcık maden bulup elmas bulayım. Çünkü elmas çok önemli biliyorsunuz. Elmas olmaya çalışıyoruz yani. Elmas bulup geliyorum. Garip olan şeylerden bir tanesini görüyor musunuz? Bir, üç tane veriyorum. Bir, iki, üç. Hemen açıklıyorum. Şuradaki ağaç nasıl duruyor böyle? Yani çankı yüklenmemiş bir ağaca benziyor sanki. Ben yüzeye çıktım bu arada. Hemen ev yapıp geliyorum. Akşam da oluyor zaten. Ev yaptıktan sonra da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, şu an ev yaptım. Küçük bir çiftlik yaptım. Onu göstereceğim size. İlk evimiz böyle küçük saydam bir ev. Böyle bahçesi var. Bahçesi yok yani, deniz var. Manzaraları. Cam var burada. İşte böyle eşyalarımı koydum. Ondan sonra küçük bir tarla yaptım. Yani yanlış hatırlamıyorsam benim envanterim buğdaylar falan filan vardı. Ve böyle bir yer yaptım. Çok güzel oldu bence. Buraya gelişecek. Buraya büyük bir test olacak. Yani inek gel mü? Ne diyorum ben? Mö mö. M M nerede? Aha gördüm. Nereye kaçma? Oha, M M geldi. Oha. Benim kılıcım kaç vuruyor ya? yedi saldırı hasarı. Hasarı. beş saldırı hasarı. Hmm. Güzelmiş, güzel. Camlarımı alayım. Bir şeyler orada kalsın. Camlarım siz buraya e, e, bir chest, double chest yapmam lazım. Ne yapıyorum ben? Zaten aynı şey oluyor değil mi? Bakayım, evet. iki yüz I Q ben. Oyun bozuldu. Aa, bunu buraya, bunu buraya, bir tane de yatak yapacağım. Hemen doğma noktası ayarlansın, yoksa öldüğümüzde sıçabiliriz biraz. Yani böyle yaptım arka, bir dakika. En büyük önemli şeylerden bir tanesi pasika. Ne diyorum ben? Pasika ne lan? Böyle bir yer vardı işte, bunu yapacağım.
Böyle güzel saydam saydam değil. Al işte. Olmasa ben yaşayamam ha. Uy, tam et çok güzel gözüküyor şu an. Yani bakın şurada biraz gözük, şuraya bir tane pencere ya da şuraya pencere yapsaydık. Neyse sonra yaparız o ikinci bölümde ikinci katını yapacağım. Birazcık odun toplayak. Burası güzel. Bir böyle. Sen hey pst, gel. Seni öldürmem lazım. Seni öldürmeyeceğim de seni bir yere kapatacağım. Sana yemek vereceğim. Neredesin? Küçük tavukçuk. Burada mıydın? Ah ye. Tamam arkadaşlar. Bu kadardı işler yani. Bu kadar. Bu ve şunu buraya koy. Şunu da şuraya. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle videonun daha fazla istiyorsanız yorum yap yapmayı unutmayın. Gerçekten sizi çok seviyorum. Ve videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. on like'da ikinci bölümü.